Belli bir kural koyamadığım için bu soruyu deneme yanılma yoluyla çözmeye çalışacağım. Eğer ki daha iyi bir çözüm önerisi gelirse videomuzu tekrar çekeriz. Şimdi sayılarımızın 123 örneğimizin 136'ya vardığını görüyoruz. Buradan yola çıkarak 100'ün neye denk geldiğini görmek istiyorum. 100 sayısı 10 ve 1'e denk gelecektir. Topladığımızda 111 yapacaktır. Yani 111 buraya denk geliyor. O zaman 99 sayısına bakalım. 99 sayısı 9'u buraya aldık. 108. Bu da okey. Zaten hemen 111 ile 108 arasında, 99 ile 100 arasında başka sayı olmadığı için 109 olamayacakmış gibi gözüküyor. Ama 98'e de bakalım. 107. 97'ye bakalım. 106. Dolayısıyla bu da gitti. 100'den sonra 110'a bakalım. 11 ve 1 şeklinde gidecektir. 2, 2, 1. Bu da burayı tamamlıyor. Demek ki bizim C sayımız 109 F'nin sonucu olamaz diyoruz. Doğru cevap.